Merhaba, ben Hüseyin Şencan. enny Games'in kurucu ortaklarındanım ve aynı zamanda teknik liderlik görevini üstleniyorum. enny Games yaklaşık bir sene önce altı ortakla beraber kurulmuş bir oyun stüdyosu. Ee, şu an enny Games olarak mobil pazarında oyun üretiyoruz. Rollic'le bir partnerliğimiz var. Ee, bu partnerlik içerisinde sunduğum Hyper Casual dediğimiz oyun türünü üretiyoruz ve mobil pazarı sunuyoruz. Daha çok Apple tarafına sunuyoruz. Girişimcilik benim için bir korku filmine benzetiyorum ben. Ee, mutlu sonla biten bir korku filmi. Şöyle, biz risk alıyoruz. Hayat standartımızdan vazgeçiyoruz ve bunun sonunda vazgeçmediğimiz sürece başarılı oluyoruz. Ve koşu maratonuna benzetiyorum aynı zamanda. Bunu da örnek söyleyeyim. Koşu maratonunda biz e, ne zaman tempoyu arttıracağımızı, ne zaman tempoyu düşüreceğimizi biz karar veriyoruz. Yani riski biz yönetiyoruz ve sonunda eğer doğru yapmışsak başarılı oluyoruz. Firmamızı biz bir enny e, hub olarak düşünüyoruz. Şöyle, biz bir senede kazandığımız tecrübe ve bilgiyi başkalarıyla da paylaşmak istiyoruz. Yani yeni girişimci olmak isteyen insanlara enny Hub üzerinde bir platform sunarak, bir ofis sunarak onlara oyun üretimini, publisher'la çalışmayı, şirket kurmayı gibi bilgileri aktarmak istiyoruz. Bilişim Vadisi aslında enny Games'in evi olarak söyleyebilirim. Çünkü ilk dört ortağım Bilişim Vadisi'nin yaz kampına tanıştılar ve orada bir dördüncü oldular oyun üreterek. Daha sonra girişimci olma kararı vererek bizi buldular. Ben ve bir ortağım daha katıldık. Ve ilk oyunumuzu da Bilişim Vadisi'nin kış kampında gerçekleştirdik. Bu oyunumuz sayesinde hem şirketi kurduk hem de Rollic'ten fon aldık.